Süper Lig'in 12. haftasında sahasında Kayserispor ile karşı karşıya gelen Fenerbahçe'de yıldız oyuncu Marco Asensio yine sahneye çıktı. Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında Fenerbahçe sahasında Kayserispor ile karşı karşıya geldi. Asensio yine sahnede, karşılaşmanın 38. dakikasında Talisca'nın kısa pasla kullandığı serbest vuruşta ceza sahası içinde topla buluşan Marco Asensio uzak köşeye yaptığı sert vuruşla topu ağlara gönderdi ve takımını 1-0 öne geçirdi. İspanyol yıldız oyuncu bu golle birlikte ligde çıktığı son 4 maçta 3 gol ve 1 asistlik skor katkısı sağlamış oldu. Performansı, bu sezon Fenerbahçe formasıyla 12 resmi maça çıkan Marco Asensio bu karşılaşmalarda 4 gol ve 1 asistlik skor katkısı sağladı.